Araştırmacı yazar Haluk Özdil, gram altın tahminini güncelleyerek Mart ayı için bin lira öngörüsünde bulundu. Altın ve dolarla ilgili yaptığı tahminlerle dikkatleri üzerine çeken Haluk Özdil'den dikkat çeken açıklamalar geldi. Geçtiğimiz hafta Ne Var Ne Yok programına katılan Haluk Özdil, altın fiyatlarının Haziran ayında yeniden bin liraları göreceğini söylemişti. Özdil bu kez tahmini güncelleyerek tarihi öne çekti ve Mart ayını işaret etti. İşte Haluk Özdil'in o açıklaması. Arık iş raydan çıktı. Dünyada enflasyonu kimse durduramıyor. Altına kaçış başladı. Altının yükselişi dünyaya bir mutluluk getirmeyecek. Bunu görmemiz lazım. F E D artık altını dizginleyemez. Gram altını direkt olarak dolara bağlantılı değildir. Altın ufak ufak sağlıklı yükseliyor. Altın Mart ayı gibi bin lira olabilir. Ama gidip arabanızı satıp altına filan yatırmayın. Zengin oldum demeyin. Küçük yatırımcı dolarla çok uğraşmasın. Ama altını alın, kenarda kalsın. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar kuru ve gram altın fiyatları ile ilgili yaptığı tahminlerle dikkat çekmişti. Memiş, yeni tahminini sırada ne mi var diyerek paylaştı. Dolar ve altın fiyatlarındaki hareketlilik iki bin yirmi bir yılının son ayına damga vurmuştu. Doların on sekiz lira olduğu saatlerde çökecek uyarısı yapan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, kripto para ve altın fiyatları ile ilgili de dikkat çeken açıklamalara bulunmuştu. İslam Memiş yatırım için sepette İngiliz sterlini olması gerektiğini söylemişti. iki bin yirmi ikide gram altın fiyatları için umutlu konuşarak bin dört yüz elli Türk lirası seviyesini veren Memiş, gümüş fiyatlarında çok yakın zamanda ani bir yükseliş olacağını etti. Gümüş şu anda dokuz, beş, on Türk lirası arası işlem görüyor. iki bin yirmi ikide gümüşün gram fiyatının yirmi T L'ye yükseleceğini tahmin ediyorum dedi. İslam Memiş yeni tahmini ise sırada ne mi var diyerek duyurdu. Kafası karışık yatırımcılara dikkat çeken bir tavsiye geldi. Araba fiyatları için çöküş öngörüsünde bulunana Memiş, Twitter hesabından sırada ne mi var? Araç alacaklara müjde, stok yapanlara kazık var. Sanırım fırsatçıların elinde patlayacak, dedi. İslam Memiş, yirmi üç Aralık'ta sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda, kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlar, uzun vadeli ve ihtiyacınız olmayan parayı bağlarsanız iyi olur. Devletlerin karşısında olmayın. Ulus devletler tokat atacak. Üzülürseniz üzülürüm uyarısı yaptı. Kripto paralardaki çöküşün ardından ise Memiş, sosyal medya hesabından devletler tokat atacak tahmini yaptığı haberi paylaşarak, üzülmediniz inşallah. Devamı gelecek. Uyarıyı kırk dokuz elli binden yapmıştım dedi.